Endonezya Dini Uyum Forumu Başkanı Profesör Zainal Abidin, Hristiyan liderler de dahil olmak üzere dini liderlerin radikalizmin yayılmasını önlemek adına sosyal medya kanallarından hoşgörü mesajları paylaşmasını istedi.
Endonezya Dini Uyum Forumu Başkanı Profesör Zainal Abidin, Hristiyan liderler de dahil olmak üzere dini liderlerin radikalizmin yayılmasını önlemek adına sosyal medya kanallarından hoşgörü mesajları paylaşmasını istedi. Endonezya'nın dört bir yanından kilise liderlerinin katıldığı toplantıda konuşan Zainal, hoşgörüsüzlüğün, radikalizmin ve terör eylemlerinin yayılmasını durdurmak için birliktelik ve dayanışma ruhunun güçlendirilmesi gerektiğini belirtti. Nahdlatul Ulama Teşkilatı'ndan Rais Syuriah, hiçbir dinin inanç farklılıkları nedeniyle şiddeti teşvik etmediğini vurgulayarak, din insanlara merhameti, sevgiyi ve şefkati öğretir. Dini çatışma olmamalı çünkü din çatışmayı veya şiddeti öğretmez. Barışçıl mesajların hem çevrim içi hem de yüz yüze vaaz edilmesi için kilise liderlerine ve diğer dini liderlere ihtiyaç duyulmaktadır dedi. Radikal grupların sosyal medya aracılığıyla hoşgörüsüzlüğü ve radikalizmi yaymaya devam ettiğini söyleyen Syuriah, dini liderlerden gelen nazik ve bilgilendirici davet, özellikle genç nesli hoşgörüsüzlüğün, radikalizmin ve terörün etkilerinden korumak için sosyal medya aracılığıyla iletildiğini açıkladı.